Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Proküzer hesabındaki ben Sadık ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Frank'i kasacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars'a güncelleme geldi ve Frank'e değişiklikler geldi. Değişiklikler geldi. Gördüğünüz gibi bu bende vardı, o da vardı. Bugün göstereceğim arkadaşlar. 685 kupalı karakterim gördüğünüz gibi. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir de bildirim açmayı unutmayınız. Böyle videolar gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şu an birazcık büyük bir korkum olmadı tabii ki ama. Şimdi şunları kurayım. Sen şimdi git. Şunların hepsini alayım. Tamam. Şu an sakin olacağım. Hop. Çok iyi yakaladım. Arkadaşlar bu arada kendimi toksik yaptım. Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki de. Toksik yapmayı düşünüyorum diyeyim. Şu an Allahu Ekber diye herkesi öldürüyor. Bir tık sıkıntı olabilir. Ben de o zaman birazcık etraftaki kişileri öldüreyim. Etrafı bir tarama yapayım. Eğer arkadaşlar size taktik vereyim. Aksesuarınızı aldınız. Eğer biri size önden geliyorsa kesinlikle Mortis vardı. Direkt arkaya vurun. Sizin üstünüze saldıracağını anlayın ve oradan gebertebilirsiniz. Birilerini geberten birisi burada. Ben bundan korkuyorum yalnız. Aa, tanık yiyeceğiz. Hayır ya. Gerçek bir sağlam oynayışları varmış bu arada. Tamam tamam, çok iyi, tamam. Allah nazarlardan korusun. 700'e kasmayı hala düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bu sabah birazcık kasmayı düşündüm ve birazcık kastım. Ha, devam ediyorum kasmaya. Hesabımdaki değişiklikleri de orada arkadaşlar. Hesabımdaki değişiklikleri de söyleyeceğim.
Allah boşa gitti. Tam onunla ilgileniyor. Çok iyi. Beleş yük. Çok iyi. Öldü o da. Buna fazla fazla almayayım. Ulti doldurayım arkadaşlar. Allah kahretsin. Ara sıkıştım yalnız. Yanlış anlamayın şimdi. Şu an. Ay. Tamam çok iyi. Tamam çok iyi, çok iyi ultim doldu. Ben bu arkadaşa atmamam. Atamam, atmayacağım da. Çünkü bu adam beni savundu. O beni satabilir mi bilmiyorum. Sanırım benden korkuyor. Bir tık ben. Oğlum sıkıştırdık. Çok iyi. Tamam tamam sakin. Oo, çok iyi çok iyi, tamam çok iyi. Vur bana. Tamam. Benim canım pahasına koruyacağım. Öf, öldüm. O bir dakika arkadaşlar, oldu mu? Olmamışım, az kalmış, tamam. Arkadaşlar bu arada devam edeyim, tamam. Arkadaşlar bu arada kulübümüzü değiştirdik bir olaydan dolayı. Kulübümüze gelmeyi unutmayınız. Kulüp bence gayet güzel olacak bu arada. Arkadaşlar soru cevap yapayım bir yandan da. Arkadaşlar soru değil. Ben size sorabileceğinizi düşündüğüm sorulardan bir tanesi. Neden gelmiyor Hilal Sena? Arkadaşlar o sadece kameramanlık yapıyor. Özel böyle kameralı videolarda merak etme, sana kendisi açıklamıştı orada. Onun kupa kasma videoları da gelecek. Şimdi kötü bir korku var. Ama şu an bunlar zincir kuruyordu. Ben bu zinciri bozmam lazım. Bu zincir başıma bela olur. <laughs> Aga tutmadı. <laughs> Of, bir tık sıkıntı olabilir. Arkadaşlar bu arada hesabımda şeyi de kasacağım. Şu an bütün hesabım arkadaşlar size birazcık toplama çıkan toplayıp bir tane çıkartma falan yaptım. Nasıl 60 bin arkadaşlar falan düşündüm. Eğer bütün karakter yani 80 karakter, bir dakika 82 oluyor ama şimdi 80 karakteri ay ağzını bir tık sakin olmam lazım artık. Sadece Frank oynayacağım arkadaşlar dediğim gibi. Sadece biraz sakin olmam lazım. Çünkü bu Edgar'lar hala manyak kana kötü manyakçana çok sinir edici olmaya başladı. Hala devam ediyor yani. Ve şu an karşımda tamam. Şurada iki tane yük. Git. Bak üstüme atlama yeter artık. Şurada yük kapayım. Korkudan ben nereye gittim? Aga. Ben Frank'i kasacağım dedim. Frank'le iyice kupa kaybetmeye başladım. Sakin. Arkadaşlar bu arada o yüzden YouTuber'lar iyi bilir yani. Küçük YouTuber'lar iyi bilir. Mobizen arkadaşlar paralı oldu. Biz de buraya sığındık. Bu arada şimdi kuzenimin yanlışlığı çünkü kendisi dedi. Bana öyle paralı diye. Var mı bilmiyorum açıkçası. Şimdi bunlar benim çok zorlayabilir. O yüzden ben saklanacağım arkadaşlar sadece. Üf, bir yıl baskı altındayım. 750'ye kasmaya da devam edeceğim. O birazcık daha zor. Yine geldik.
Hiç kimse gelmesin ya. Korkuyorum. Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim daha var. Benim legolarım var arkadaşlar. Bu legolarımı size yapım videolarını falan yapacağım arkadaşlar. Siz de lütfen izleyin yani. İzleyin de bir tık daha artalım. Şu gitsin iyicene. Git. Karşıya geçeyim. Ortaya geçsin o. Bir şey diyemem. O bayağı darda şu an izliyoruz. Aga bey değmedi. Adam benim yerimi biliyor birader. Sıçtık, ben kaçıyorum. Fake. Korkuyorum ben bu adamdan. Şuraya geçeyim ben. Arkaya da vurayım da. Arkadaşlar role play yapma. Hayır. Ölmem. Bayağı sinirlendim. Arkadaşlar size bugünün sorusunu sorayım. Size arkadaşlar 5 tane sıra hediyesi verildi geçenlerde. Size neler verildi? Kasmaya devam edeceğim bu arada. Arkadaşlar bana bu arkadaşa motorcu kara verildi. Çok iyi kostüm yalnız. Arkadaşlar Maze çıktı bana. Çok güzel bir karakter. Sonracığıma başka ne vermişti? Hipercharge vermişti. Bir tane daha kostüm vermişti arkadaşlar ama hatırlamıyorum. Neyse devam edelim. Arkadaşlar yalnız Frank oynamama rağmen hala zor bir karakter yani. Yine geldi başımın belası. Suyla hiç uğraşmayacağım. Yemiyor oğlum, yemiyor.
Şurada bir adam vardı. Aşağıdan gitmiş olmalı. Şuraya ben bir geçeyim mi? Ben şurada bir durayım arkadaşlar. Herkes ölmesini bekliyorum. Korkuyorum. Şu an ölümle yaşam arasında biz. <laughs> İyice bir gelsin gaz. Çok çok herkes ölüyor yavaş yavaş ben şuraya. Lıp diye oturdum. 5 kişi kalırsa arkadaşlar artık işim rahat olacak. Çok iyi, çok iyi. Bir daha saklanayım. Arkadaşlar benim gibi minikler duruyor bir çimenliklerde. Yanlışlıkla bastım. Ben şunu basacaktım, sinirliği. Sinirli. Ben aşağı geçeyim yavaştan. Boşum. Şu karşıya da geçemem artık ya. Ben bir dakika ben. Bir agam geçti artık, yeter. Ve şuraya girdim. Oğlum çok kötü bir yerde kaldım. Birilerinin ilk saniye sonra birisini öldürmesi. Yeter. Uf, tamam, sakin. Tamam, birazcık toparladım. Yapacağım arkadaşlar. Asla güvenim sarsılmayacak. Yapacağım, inat ettim. Arkadaşlar ben şu an çok kötü bir şey diyorum. Arkadaşlar şu an devam ediyorum. Arkadaşlar şu an yalnız böyle kamera çekeceğimizi yüklerken arkadaşlar devam edeyim. Arkadaşlar şu an devam ediyorum. Yine tekrar basayım. Arkadaşlar neden gelmiyor? Ne demiştim ben? Neden gelmiyor arkadaşlar kamerayla? Çünkü arkadaşlar kameramız tatilde. Adı üstünde biz Pro Kuzileriz.
Sıçtım. Yes. Tamam, iyi, tamam. Çok iyi öldürdüm yalnız. Ben saklana saklana yapacağım. O yüzden şuraya tekrar geçeyim. Bu taktik beni kurtaracak 700 lira. Tabii ki de. Gömülüyorum. Ama food anlamında. Gayet güzel yalnız. Neyse. Arkadaşlar ben şu an karpuz yiyorum. Arkadaşlar size bir soru daha sorayım. Ona kurtulmayı biliyorum artık. Çok iyi kurtuldum yalnız. O neydi lan? Ve size dediğim taktik işte. Hop, çok iyi. İkinci sıralamaya girdik. İlk dörde girdik diyeyim ben. Şimdi altıma sıçmak da istemiyorum. Yok arkadaşlar, yemedi. Kaç oldum? Of, tamam, sakin. Yine aynı taktik. Müsaade videoda gelmemesinin nedeni ben de tatile gittim, ben de insanım. Şu beni korkuyorum yalnız şuradaki şeyden. Fantastiko diyor ya bir de. Git ya. Of, çok iyi kurtuldum. Bunu bilerek yaptım. Bir şey demeyeceğim o kadarını. Ama şimdi bu arkaya kaçar. O yüzden bir düşünmem lazım. Şöyle yapsam. Uf, yemedi. Yalan. Ben şu an yaşam dönüm arasında bir... Oğlum bir dakika. Gelmesin. Lütfen şurada sıçsın.
Yakaladım seni. Onu yapacağını biliyordum. Şöyle durayım ben. Video 18 dakika olmuş. Arkadaşlar bu arada net 750 yapamayacağım. Oğlum ben ne yaptım? Ben ne yapacağım? Tamam. Bir dakika, yaptım mı? Yaptım mı? Yes, yaptım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Ama arkadaşlar sizden bir isteğim daha var. Arkadaşlar bu video like patlaması yapmayı unutmayınız. Ve olmayacak yeni bir kanalım olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda yine bunu 750 yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz.